1862 Yetkin Karakaya.
Ata tohum için. Ziraat mühendisleri geliyorlar, şaşırıyorlar.
Yapalım.
Tarımda 3 var.
Anlatırsın zaten röportajda. Ki röportaj yaparsak o da uygun olur.
Renkleri de gayet iyi. Şimdi İstemede bozuldu maşallah. Sana devredeceğim. Yok abi, yok abi. Dakikada ekilmiş olarak geliyor.
Hı hı.
15'er kilogram şeklinde. Gidin Korkuteli'ne sorun. Örtü toprağında kimyasal kullanmadan yapmayan yok.
Zehirlenme vakaları falan düşüren insanlar oluyor. Mantar değil akıllara geliyor.
O neden işte kimyasal kullandıkları için.
Kimyasal
Toptancı ayrı basar. O yüzden o
Cam siliyor tabii. Tarım müdürümüz de kendilerine talimat vermiş.
yani
Yani
sapları daha incedir ki daha kısadır.
bizde bununla alakalı olarak bu fire oranı da çok düşük. Bu büyümüş hali olmasına rağmen bu kadar var.
fidesi falan şey yapalım. Biz detayları çekelim. Bir de şu deminki buharlama yöntemini şey yapabiliriz.
Siz örtmesin diye çok fazla şey yapmak istemiyoruz.
Nemlendirme. Tabii farklı değerlendirilmesi gerekiyor.
Normalde dünya kültür mantarında fidesi olacak. Yani herhangi bir üretici bununla alakalı o fideyi koyduğunda, yani mesela bir tane örnekleme var.
Oo ne güzel. Fideyi alıp.
Biraz sonra onu da çekim yapabiliriz. İşte domates üretiliyor.
Hı hı.
Üretildikten
Örtü toprağında kesinlikle kimyasal kullanmadık. Çünkü dünyada genelde bütün üretimlerde, kültür mantarı üretimlerinde örtü toprağında kimyasal kullanılır.
Ve en büyük gider de enerji gideridir. Yani klima giderleri dediğimiz giderlerdir. Bizim burada da siz gördüğünüz gibi klima yok. Ve özellikle de bu ayı seçmemizin nedeni, yani Mayıs'ın şu anda 30'u galiba bugün ya da 29'u. Bu ayda Antalya'da gördüğünüz gibi cam sera, sadece üstlerini bir karton hasırlarla kapattık. Burada bunu üretmemizin sebebi üreticilere şunu anlatmak. Antalya'da bütün seralarda sadece domates, biber, patlıcan üretilmez. Aynı zamanda mantar üretilebilir. Ve bizim bir hedefimiz var ortaklarla, arkadaşlarla birlikte. Antalya'yı gerçekten dünyanın bir mantar başkenti yapmayı düşünüyoruz. Ancak siz ona uygun hava, yani kültür mantarının hava alabileceği bir ortam, rahat nefes alabileceği ortam ve nemini de istediği nemi sağladığınız zaman da bu 30 derecede yetişir. Tek fark yine beyazlığı aynı olur, aroması, tadı aynı olur ama 30 derecede biraz çok çabuk erken hasata gelir. Bizim bir arkadaşımızın kızı zehirlendi bu mantardan. Yani kültür mantarından zehirlendi. Ve hastanede de özellikle arkadaşımız kültür mantarı yapıyor kendisi, ilacı da kullanan kendisi. Hastanede de özellikle babası, yani işte kızım deme, bizim ekmek teknemiz bu, söylersen işte ceza yeriz falan gibisinden. Ben bu tabii olayı duyunca çok üzüldüm. Dedim ki ben bunu ilaçsız, kimyasalsız ve açık ortamda üreteceğim dedim. Bunun isteklerini sunacağım dedim. Ve bunun üstüne de yoğun bir çalışma yaptım. Yaklaşık bir 3-4 yıldır çalışıyorum üzerinde.
Tabiatın felsefesinden giderek ona benzer bir yöntemle kendi toprağını oluşturan, kendi gübresini oluşturan, bununla birlikte ürün alan çalışmalarla ilgili olarak yola çıktık. Başarılı olduk. Sizin de söylediğiniz gibi bu bir devrimdir. Hayır, başka bunun örneklemesi yok.